Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Fatih Turan Yıldız. Biliyorsunuz ki uzun bir zamandır video atmıyorum. Bildiğiniz gibi uzun bir süredir Yıldız Teknik'te çalışmak durumundayım. Yıldız Teknik'te bulunmak durumundayım. Son olan olaylarsa bayağı bir hayal kırıklığına uğratıcı. Buradaki güvenliğin birden çıkıp gelip kütüphanede alt kattayken birden çıkıp gelip sen şunları şunları yapmışsın şikayetler için artık yeter deyip bir ilk kez gelmesi ve adı nedir suçlaması, bahane araması, kontradiksiyon dediğimiz, birazcık telaffuzu yanlış olabilir ama suçlamak, hayır dedikçe daha üzerine gitmek ve bu ve benzeri teknikleri kullanarak üzerime gelmesi, baskılar yapması durumuyla karşılaştım. Yani elbette ki bu problemlerin bildiğimiz gibi ciddiyetsiz ve akılsız insanlar tarafından sebebiyet verildiği belli. Elbette ki yani kurum içerisinde de böyle kişiler olabilir, kendini bilmez insanlardan bulunabilir. Ama ben şunu söyleyeyim, hiçbir şekilde agresyon, hiçbir şekilde şiddet, hiçbir şekilde bir şey yapmadım halde sen agresifmişsin, sen böyle olursa zorla kapı çatmak zorunda, hiç dinlemeden etmeden falan güvenliğin başının buraya yanıma gelip böyle şeyler söylemesi, hiçbir şey söylemem adına baskı ve üzerime gelmeye çalışmaları, her daim tıkamaya çalışmaları, Allah'ın sanki gökten gönderdiği adil bir hakimmiş gibi her şeye karışıp hiçbir şekilde nefes aldırmamaya çalışmaları, gerek okul içinde gerek okul dışında da sanki bir kontradiksiyon dediğimiz hiçbir şekilde onların istediği çizgiye çıkmamak gibi işler yapılmakta. Bildiğiniz gibi bizim de mağdur edildiğimiz durumlar olmuştu. Yani birçok da durum var. Genelini bunlar oluşturuyor. Bizler genel anlamda <clears throat> şeye bakıyoruz. İşimizin ilk etapta çözülmesine bakıyoruz. Maddi olarak özellikle, yani günün sonunda kendimizi bilen insanız. Bu kişilerin de böyle insan üzerine binip tıkamasına izin vermemiz gerekiyor. Dediğim gibi Yıldız Teknik güvenliğini üzerime gelme ve baskıları için hiçbir şekilde agresyon göstermediğim için biz birden gelip çok fazla agresyon gösteriyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, yapmadığım halde gelip orada da bana ve huzursuzluk vermeye çalışan bir sürü aymaz öğrenci var. Onlara gelmesi, bizim onlara gitmekte zorlanmamız gerçekten de hayal kırıklığına uğratıcı. Tabii her daim çözüm arayan taraf olduk fakat ilgilenilmesi için biraz daha ses çıkarmak gerekiyor. Günün sonunda da zaten Bu şeyi çözmek için de elimizden gelen var gücümüzle uğraşıyoruz. Her daim ciddi ve akıllıyız ama aklı ve ciddiyeti yok ettirerek, insana baskı yaparak zorla dediğini kabul ettirme, zihnine, beynine, fiziki şartlarına, psikolojine, her türlü hakkına, hukukuna taciz ve tecavüz etmek büyük bir suçtur. Kesinlikle kınıyorum yani. Diyeceğim bu kadar. Yine beklemede kalın. Başka videolarda göndereceğim.